Herkese selam arkadaşlar. Bugün Asya'nın kargosu geldi. Ve bugün ona çok yeni arkadaşlarım olacak. Çok heyecanlıyım. Şimdi Asya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kargom geldi. Kargomu açacağız. Bisküvi.
Hı hı.
Ay, makası getirir misin? Tamam. Dur. Getirdim. Açabilirsin. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Açıyoruz. Ben biraz kenara gözüküyor. Değil mi? Kutunun içinde başka evrak falan var. Onları çıkaralım. Kutuyu kenara çektiğimiz zaman arkadaşlar çok güzel. Bisküvi bak. Bakayım. Benim kadar güzel değil ama hadi güzel olsunlar. Ay, açalım şimdi arkadaşlar. Şimdi açalım. Biraz yırtmak zorundayım ama maalesef ki. Oh. Bu arada kutuyu inceleyecek olursak arkadaşlar ben şundan istiyorum ama bu çok pahalıydı. Ondan dolayı almadım. Şu maymun miniş de güzeldi ama bana sahte gibi geldi. Ondan dolayı almadım yani. Ve fotokartı da var. Bunun fotokartı çıkmayacak ama. Arkadaşlar kutunun içinde bu arada marshmallow falan da var. Şimdi evet arkadaşlar. Çıktı. Şimdi ilk olarak burada fotokartı var. Ay, çok güzel. İlk fotokartına bakacağız. Bakalım. Açtık arkadaşlar. Şimdi çıkaralım. Fotokartı. Çok tatlı fotokartı. Çok tatlı çıkmış. Miniş parası. Kodunu size göstermeyeceğim arkadaşlar. Ben kullanacağım. Miniş parası var burada bir tane arkadaşlar. Arkasında Roblox kodu yazıyor. Şöyle. Burada fotokartında bu arada çok güzel çıkmış. Şimdi bir dakika. Şeyine bakalım. Nerede? Şimdi bizimki, ben İngilizce bilmiyorum. Sonra şey yaparız. Fotokartı böyle arkadaşlar. Şimdi kategoriye bakalım. Umarım doğru söylüyorumdur. Bu benim teklilerden ilk minişim arkadaşlar. Ben aslında dediğim gibi bana şu çok tatlı geliyor. Nerede o? Bir dakika bulayım.
Bakın bana şu çok tatlı görüyor ama onu almadım. Bunu aldım arkadaşlar. Bende de olan bakalım. Şu an burada çıkmamış herhalde. Şimdi minişi çıkaralım. İlk eşyası ama.
Arka tarafta da var. Buradan da bakabilirsin aslında.
Arka tarafta da var derken. Aa, evet. Burada da varmış. Ben görmüş. Bakın burada arkadaşlar. Ben şu minişi de çok istiyordum ama ben bunu almak istedim. Şimdi eşyasını çıkaralım. Çıkardık arkadaşlar. Böyle bir marshmallow var. Bisküvi. Bunları götürür müsün? Tamam, yerim ben bunları. Ben burada çalışıyorum. Bu miniş parasını da bana verirsin artık. Evet. Şu kategoriyi de koyalım. Hadi artık aç. Ben de meraklandım. Açalım arkadaşlar. Kolay açıldı. <gasps> Çok güzel.
Kafası sallanıyor mu?
Evet. Tanışın. Merhaba. Selam. Adım ne? İsmim ne benim? Onu videonun sonunda bir düşünürüz. Tamam. Çok tatlı arkadaşlar. Alabilirsiniz. Arkasında bu arada LPS damgası var. Benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.